Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited ve bugün yanımda boş adam Tarık var. Merhaba, ben varım. Bugün boş adam Tarık'la arkadaşlar zıplama simülasyonu oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım en fazla ne kadar zıplayacağız. Woohoo! 4000'e zıpladık abi ve 4000 saplama kazandık arkadaşlar. Şimdi kazandığımız saplamalarla yumurta açıyoruz ve yumurtalardan çıkanlarla arkadaşlar daha da üste zıplayabiliyoruz. Baksanıza arkadaşlar, bu hedefimiz böyle ta en üste zıplamak abi. 1 milyona zıplamak. Umarım arkadaşlar bu videonun sonuna kadar 1 milyona zıplayacağız arkadaşlar. Şimdi başlangıç yumurtası açıyorum. Hadi. Woohoo! Abi köpek geldi. Köpek geldi. Bakalım arkadaşlar %5 şansla ne geliyor? %5 şanslı arkadaşlar hamster geliyor. Köpek en yüksek şansmış arkadaşlar. Şimdi bir daha açıyorum abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım hamster gelir. Umarım hamster gelir. Woohoo! Kedi geldi. Tamam arkadaşlar. Neyse, moral bozmaya gerek yok abi. Umarım tavşan gelir ya da hamster gelir arkadaşlar. Tavşan ya da hamster gelirse süper olur. Of, gene köpek geldi. Tamam, moral bozmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar bakın inanıyorum. Şimdi Ferited ailesi kesinlikle ama kesinlikle abi hamster gelecek arkadaşlar. Tavşan gelecek. Woohoo! Tavşan geldi. İşte bu abi, işte bu. Oğlum sen bayağı bir şanslısın. Baksana ben de şanslıyım. Oo, Tarık'a iki tane tavşan gelmiş. Bana bir tane tavşan geldi. Neyse. Şimdi son bir kez açıyoruz arkadaşlar. Hadi. Uy, gene köpek geldi. Tamam, moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi evcil hayvanlarımıza giriyoruz abi. Tavşanı şöyle takalım. Tamam, tavşanı takamadık. Dur bakayım, şunu çıkartalım. Şimdi tavşanı takalım. Tamam, kedi, tavşan, köpek. Süper arkadaşlar. Zaten herhalde 3 tane takabiliyoruz değil mi? Evet, 3 tane takabiliyorsun. Bu arada hayvanlarını evcilleştirebiliyorsun. Yani evolve edebiliyorsun. Evolve ne demek peki arkadaşlar? Şunu tıklayalım. He, hayvanları evrimleştirebiliyoruz. Evet, hem de bu sayede daha da güçlü oluyorlar. Anladım Tarık, ama o hayvandan 5 tane ihtiyacım var. Oy, baksanıza abi, bir zıplıyorum 7000'e zıplıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Yani şu anda edindiğim hayvanların bana gerçekten çok güzel bir yararı var Tarık. Baksana abi. Oha, 8000'e zıplayabiliyorum. Oho, çok iyi. Evet kanka, ben sence kaça zıplıyorum? Sen kaça zıplıyorsun Tarık? Ben 8000'e zıplıyorum. Nasıl ya? Nasıl zıplayabiliyorsun o kadar? Çünkü benim hayvanlarım daha güçlü. Oy, ben de 8000'e zıplıyorum. Ben de şimdi 9000'e zıplıyorum. Arkadaşlar baksanıza Tarık'a ya. Tarık arkadaşlar ne kadar şanslı, görüyor musunuz abi ya? Oy, 9000. Arkadaşlar şimdi saplama kasıyorum Ferited ailesi. Bakın şu anda 66.000 saplamam var. Saplama kasıp arkadaşlar 100.000'lik çizgili yumurtayı açacağım. Hatta ben şimdi açıyorum. Ciddi misin? Evet, açıyorum şimdi. Hadi bakalım aç Tarık, çok merak ettim kanka. Acaba sana ne çıkacak? Bana kesin çok iyi bir şey çıkar. İnşallah çıkar Tarık, hadi bakalım. 85.000 bu arada kupamız var Ferited ailesi. Hadi bakalım zıplıyoruz abi. Woohoo! Uy. Abi ben 10.000'e kadar zıplıyorum Tarık. Bilgin ve dahilinde olsun kardeşim benim. Ne? 10.000'e mi zıplıyorsun? Hı? Evet Tarık, 10.000'e zıplıyorum kardeşim. Niye bu kadar şaşırdın? Hı? Ben o kadar zıplayamıyorum. Tamam Tarık, zıplayamıyorsan noobsun yani. Neyse. Şimdi çizgi yumurta açıyorum. Sen ne çıkardın bu arada? Bak ben inek çıkardım. Aa, Tarık inek çıkarmış arkadaşlar. Ne kadar komik. Neyse. İnşallah arkadaşlar bu arada inek çok kötü şans. Umarım bana abi ejderha çıkar ya da arkadaşlar şu tilkiden çıkar. Hadi bakalım abi. Açıyorum. Woohoo! Hadi. Oo, panda çıktı.
Panda daha iyi. Evet arkadaşlar, panda daha iyi. Benim pandam giden daha iyi. Çok gülme. Niye gülmeyeyim Tarık? Niye gülmüyormuşum? Bu arada arkadaşlar evrimleştiremiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Evrimleştirmemiz için abi 5 tane ihtiyacımız var. Yani aynı hayvandan 5 tane çıkartırsak arkadaşlar evcilleştirebiliyoruz. Onun için de arkadaşlar daha da fazla zıplamamız lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, zıplama vakti. Abi 14.000'e zıpladım abi. 14.000 Tarık, düşünebiliyor musun? Ha, beni geçtin. Olamaz. Evet Tarık, seni geçtim. Sen tam bir eziksin. <laughs> Arkadaşlar Tarık'ı geçtim. Çünkü benim petlerim Tarık'tan daha iyi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Oo, Tarık'ta 2 tane tavşan var. Evet, şu anda ben seninle eşitim. Oo arkadaşlar, Tarık'ta 2 tane tavşan olması baya güzel bir şey. Umarım arkadaşlar ben de 10 binlik yumurtalarını açarsam 2 tane tavşan çıkartırım. Eğer 2 tane tavşan çıkartırsam arkadaşlar kedinin yerine tavşanı koyarım. Ben de 2 tavşan bir pandayla devam ederim. Bence 10 bin niye açma? 100 bine kas ve 100 binlik aç. Doğru söylüyorsun Tarık. Zaten arkadaşlar 2 tane 3 kere zıplıyorsunuz. 20 bin veriyor. 20 bin saplamada da arkadaşlar. Yani 5 kere zıpladığınızda zaten 100 binliğe kadar açabiliyorsunuz. Hadi arkadaşlar şimdi of 94 binim var. Son bir kere daha zıplayacağım arkadaşlar ve 100 binliği açacağım Ferited ailesi. Bakalım arkadaşlar. Umarım abi bak. Umarım tilki çıkar. Umarım tilki çıkar arkadaşlar. Evet 113 binim oldu. Hadi bakalım. Of açıyorum arkadaşlar. Tarık sen açtın mı? Açtım. Bana gene inek çıktı. <laughs> Ulan Tarık ne kadar şanslısın ya. Vallahi arkadaşlar Tarık'ta hiç şans yok. Gerçekten Tarık'ta şans yok arkadaşlar. Umarım bana tilki çıkar. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Of ya, inek çıktı ya. İnek Şaban. <laughs> Evet İnek Şaban, ben onu çok diyorum. En sevdiğim film karakteri. Benim de en sevdiğim film karakteri arkadaşlar İnek Şaban. Sizin peki en sevdiğiniz film karakteri hangisi? Yorumlarda yazın bakalım. <laughs> Benim İnek Şaban. Benim de Güdük Necmi. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi zıplama vakti. Oy oy oy. Tarık gördün mü? Ne oldu? Oğlum bende bak iki tane inek, pardon. Bir tane inek, bir tane tavşan, bir tane panda var. Var ya abi şu an var ya 24'e zıplıyorum. Ne? Evet Tarık 24 bine zıplıyorum kanka. Ohoho, müthiş bir şey ya. Şuna baksanıza. Abi 26 bine zıpladım ya. Yok artık abi, yok artık diyorum arkadaşlar. Var mısın yok musun, yok artık yani. Hadi bakalım Ferited ailesi. 26 bin. Tamam abi direkt 100 bin kastım. Hemen arkadaşlar 100 binlik yumurtayı açacağım. Bence 100 bin niye açmayalım? 1 milyonluğu açalım. 1 milyonluğu için çok kasmamız lazım ama. Neyse tamam bak son bir kez açıyorum abi. Son bir kez tilki çıkmazsa arkadaşlar bak tilki çıkmazsa yani bak gene inek çıktı. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Yani sinirlenmeyelim, moral bozmayalım. Evet moral bozmamıza gerek yok. Evet arkadaşlar neyse, acaba kraliyet yumurtasından mı biriktirse? Bak kraliyet yumurtasından bayağı iyi şeyler çıkıyor abi. Ve daha fazla şansımız var. Bence kraliyet yumurtasından biriktirelim. Kraliyet yumurtasını açalım. Tamamdır arkadaşlar, o zaman kraliyet yumurtasını için biriktiriyoruz şimdi. Arkadaşlar 1 milyona kazmak çok zor. O yüzden abi ben şimdi 2,5 milyon yok. 1 milyon arkadaşlar bu 80 Robux'u alacağım. Şöyle hemen arkadaşlar 80 Robux'u harcayalım abi ve 1 milyon alalım Ferited ailesi. Hemen arkadaşlar harcadım. Abi 80 Robux gitti şu anda. Hadi bakalım ve işte bu.
1.3 milyonumuz var Ferited ailesi. Şimdi kraliyet yumurtasını açıyorum. Evet bak şimdi dua edeceğiz Tarık. Bak anlıyor musun beni? Dua etmemiz lazım. Ne dua edeceksin? Tarık şimdi bak umarım arkadaşlar %1 şanslı çıkar ya da %3 şanslı çıkar ya da o da çıkmayacaksa %6 çıksın. Ya da o da çıkmayacaksa %10 çıksın. Tamam o zaman dua etmen lazım. Tamam o zaman dua ediyorum arkadaşlar, içimden dua ediyorum, dua ediyorum. Tamam ettim arkadaşlar. Hadi bismillah diyoruz. E harfine basıyoruz. Hadi hadi. Huhu! Kraliyet pandası çıktı. Bir saniye, kraliyet pandası ne kadar şanslı? Bakıyorum arkadaşlar bir saniye. Ne kadar şanslı Tarık? Bilmiyorum. Dur bakacağım bir saniye arkadaşlar. Kraliyet pandası ne kadar şansı var? Nadir diyor. Yani %15 şansı var. Oğlum. Oo, sen ciddi misin? Evet Tarık %15 şanslı çıktı biliyor musun? Oo süper. Evet arkadaşlar %15 şanslı kraliyet pandası çıktı. O zaman bunu neyin yerine koyalım? Abi bak tavşanın yerine koyacağım. Bak kraliyet pandası 30 zıplama Tarık. 30 zıplama veriyor kanka. Ne? Evet Tarık %30 zıplama veriyor arkadaşlar. Gerçekten süper. Neyse şimdi biraz daha kasacağım 1 milyon arkadaşlar. Kastıktan sonra abi zaten efsane zıplayabiliyorum şu anda. Kasacağım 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 ve tekrar 1 milyonluğu açacağım. Abi 1 milyonluktan kesin çıkartırım. Baksanız abi 60 bine zıplıyorum ya. Efsane. Ben şu anda 80 bine zıplıyorum. Ne? 80 bine mi zıplıyorsun? Evet ben sana daha da zıplıyorum. Oo, nasıl olabilir ya? Arkadaşlar ben zıplayamıyorum ama ben 70 bine zıplıyorum Tarık. Neyse sana yetiştim kanka. Bana yetişemezsin. Niye yetişemezmişim Tarık? Yetişirim sana. Sen merak etme. Ben şimdi 1 milyonluk açacağım. Ne? 1 milyonluk mu açacaksın? Evet şimdi açacağım. Ciddi misin sen? Evet az kaldı, biriktiriyorum. Biriktiriyorsun, tamam biriktir o zaman Tarık. Dur ben de biriktiriyorum kanka. Aynı anda açalım tamam mı? Tamamdır kanka biriktiriyorum ben, az kaldı. Tamam hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi Tarık'la beraber tekrardan 1 milyonluk açacağız. Bakın abi bu arada 85 bin saplamaya kadar zıplayabiliyoruz Ferited ailesi. Gerçekten şu anda mükemmel rakamlar arkadaşlar. 800 bin kupamız oldu. Hadi abi 200 bin daha kasacağız. 200 bin sonra arkadaşlar. Vallahi açacağız abi. Kesin var ya bana %1 şanslı çıkacak. %1 şanslı pet bana çıkacak. %1 şanslı hayvan bana çıkacak ve Tarık ve ben pro olacağım. Bu oyunun prosu ben olacağım. He, sen öyle zannet. Çıkacak çıkacak sen merak etme bak 90 bin saplama geldi. Evet arkadaşlar son zıplama. Son bir kere daha zıplıyorum abi ve 1 milyonun birikiyor arkadaşlar. Evet abi. Uhu. 100 abi 95 bine zıpladım. Abi efsane. Neyse şimdi kraliyet yumurtasını açmaya gidiyorum ben. Tarık sen de açacaksın. Tamam ben de açıyorum. Hadi bismillah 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 arkadaşlar. Umarım abi %1 şanslı. Hadi abi. Hadi. Woohoo. O kraliyet tavşanı mı? Bir saniye. Hayır. Hayır olamaz. En kötüsü geldi. Olamaz. Ciddi misin? Evet ya. Of. En kötüsü geldi. 21 zıplama gene yani arkadaşlar iyi. 21 zıplama da fena değil. Ama en kötüsü yani arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. <laughs> Bana geldi bak. Ha? Ha? Arkadaşlar Tarık'a ne geldi öyle? Oğlum benimki süper. Aslan geldi. <gasps> Abi Tarık aslan çıktı, inanamıyorum. Abi Tarık'a %10 şansla aslan çıktı. Ben oyunu siliyorum. Ben oyunu siliyorum. <laughs> Ya ben proyum. Arkadaşlar Tarık pro oldu. Tarık pro oldu. Neyse biz de yine iyi atlıyormuşuz ama Tarık arkadaşlar şimdi var ya 300 bine, 400 bine, 500 bine atlayacak. Evet ben proyum şu anda. Oyunun en prosu benim. Hayır Tarık, o kadar değil tabii ki de. Yani oyunun en prosu değilsin ama yani prosun şu anda. Evet gene proyum. Vay be arkadaşlar, şuna bakın abi ya. Abi Tarık'a çıkan şeye bakın ya. Ya <laughs> arkadaşlar niye oluyor ya? Ben niye bu kadar şanssızım? Neyse gene 130 bine zıplıyoruz arkadaşlar. Şimdi az sonra tekrardan 1 milyonluk yumurtayı açacağız. Bakalım arkadaşlar bu kadar şanslı ilerleyebilecek miyiz? Evet Tarık, 1 milyon kastık. Şimdi 1 milyonluk yumurtayı ikimiz açıyoruz. Hazır mısın? Şimdi bana efsane gelecek, görürsün. Hadi bakalım arkadaşlar, açalım Ferited ailesi. Hadi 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 hadi. No, ha, arkadaşlar, oh, Kral Efendisi geldi %1 şansla. Oh, düştü müsün sen? Yemin ediyorum Allah çarpsın. Oho, vallahi geldi. Allah çarpsın geldi arkadaşlar. Oho, abi vallahi Tarık zengin oldum. Tarık oyunun prosu oldum. %1 şansla geldi. Oo, oyunu kapatıyorum ben. Ben de kapatıyorum arkadaşlar. Ne şaka yaptım. Neyse bir zıplamak istiyorum. Abi baksana chatlere yazı yazdı. Ferited Just Age a Legendary King Overlord yazdı arkadaşlar. Abi zıplamaya bak. <gasps> Abi 200 bine zıplıyorum. Abi 200 bine zıplıyorum. Efsane arkadaşlar gerçekten. <laughs> Abi şuna bakın, şu çok güzel görünüyor ya. Efsane görünüyor. Tarık ben ne kadar şanslıyım ya. Evet kanka, dünyanın ve oyunun en şanslı, Roblox'un en şanslı insanı sen olabilirsin. Evet arkadaşlar %1 şansla geldi abi. %1 şansla geldi abi. Vallahi %1 şansla geldi arkadaşlar. Hile de yapmadım yani. Gerçekten hile yapmadım arkadaşlar. Hile yaptıysam yani yazardım, söylerim size yani. Hile yapmadım. Biliyorum hile yapmadığını, sana güveniyoruz. Vay be arkadaşlar, %1 şansla geldi gerçekten yani şu an kendime gurur duyuyorum abi. Vay be. Vuhuhu. Abi mükemmel gözüküyor. Bakın şunda gözüküyor. Baksanıza arkadaşlar, diğerlerine bakın. Bir de benimkine bakın abi. Abi direkt altın gözüküyor ya. Ya efsane arkadaşlar. Neyse bir tane daha açıyorum Ferited ailesi. Hadi bakalım. Oo, epik geldi. Ne? Evet Tarık epik geldi abi. Baksanıza 40 zıplama veriyor. 40 zıplama veriyor abi. 40 zıplama veriyor. Hemen arkadaşlar takalım. Tamamdır abi, ben var ya, benim şu an kaç zıplamam var tahmin et. Benim kaç zıplamam var Allah aşkına bir tahmin et. Dur tahmin etmeye çalışıyorum. Dur söyleme. Dur söylemeyeceğim. Söyle hadi sen. Sen tahmin et hadi. Tahmin et bakalım. Tamam. 100. Hayır Tarık, 146 kanka. 146 zıplamam var. Yani 100 değil, 120 değil, 130 değil, 146 abi. Ve abi 300 bine zıplıyorum. 300 bine zıplıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum arkadaşlar. Neyse hadi bakalım tekrar zıplayalım. Hedefimiz 500 bin arkadaşlar. Oho, sen 300 bine çıktın şu anda. Evet arkadaşlar 300 bine çıktım mı? Gerçekten arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kupa kazanıyorum ya. Abi prolaştım ya. Gerçekten prolaştım. Oğlum ne kadar şanslısın ya. Keşke senin kadar şanslı olsam. Ama Tarık ben kutu açmadan önce dua ettim kanka. Bildiğim bütün duaları ettim. O yüzden çıktı. He, Öyle mi? Evet evet, öyle öyle. Tabii canım. Ben bütün duaları ettim yani. Ben bir de totem yaptım. He, anladım. Peki ben de yapsam çıkar mı? Dene bakalım Tarık. Belki çıkar kankam benim. O, bakın arkadaşlar 400 bine zıplayacağım. Durun bakalım. Tarık sen açtın nerede bir şeyler? Dur, sende bir pet gördüm az önce. Evet açtım. Bakayım Tarık seninkine ne çıktı? Oo, Tarık arkadaşlar ne çıkmış? Kral kiti çıkmış. Yani bizimki kadar iyi değil tabii ki. Benimki arkadaşlar baksanıza direkt legendary abi. Neyse şimdi bir daha açalım arkadaşlar. Umarım aynısından çıkar. Hadi hadi hadi. Uhuhu! Kraliyet pandası çıktı. Neyse fena değil arkadaşlar. Kraliyet pandası da. Bakalım onun ne kadar puanı varmış. He, diğeriyle aynı. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. O zaman neyi çıkartabiliriz? Bir şey çıkartamıyormuşuz. Zaten aynı şeyi çıkardık arkadaşlar. Şimdi tekrar zıplayalım. Woohoo! İşte bu. 400 bine zıpladık abi. 420 bine zıpladık hatta arkadaşlar. 420 bin olduk. Şuna bakın abi ya. Kanka gel beni takip et. Güçlendirebiliyoruz karakterlerimizi. Nasıl ya? Bak buradan. Aa arkadaşlar gerçekten de güçlendirebiliyoruz. Bu ne diyor arkadaşlar? Daha fazla hayvan diyor. Daha fazla zıplama diyor. Daha hızlı koşma diyor. Hayvan şansı diyor. Daha fazla zıplama diyor. Hangisini yapalım kanka sence? Bilmiyorum ki. Hangisini istersen yap yani. Ben şuna vereceğim arkadaşlar. Şuna şöyle verelim. Tamamdır. Bu daha fazla arkadaşlar enerji almamızı sağlıyor. Yani arkadaşlar kupa almamızı sağlıyor. Biraz daha arkadaşlar daha fazla zıplama vereceğim. Biraz da neye versem buna vereceğim arkadaşlar. Tamamdır. Bütün gemlerim bitti. Ben yükseltmelerimi yaptım. Hadi bakalım şimdi yükseltmelerle zıplayacağım. Bakalım ne kadar zıplıyoruz. Woohoo! Uy! Uy! Abi ben 1 milyona zıpladım Tarık. Ben 1 milyona zıpladım. Ciddi olamazsın. Dur dur bekle. 1 milyona zıplayacağım arkadaşlar. Tam 1 milyona zıplayacağım. Tam 1 milyona zıplarsam arkadaşlar bu iş oldu. Hadi abi 1 milyon gelir mi? Hadi abi 1 milyon gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Abi hadi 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 940 935 bin. Tamam arkadaşlar hadi zıplayacağız zıplayacağız zıplayacağız. Kesinlikle zıplayacağız arkadaşlar. Kesin bak. Şöyle arkadaşlar 7 tane açacağım arkadaşlar. Hadi bakalım 7 tane açalım şöyle. Hadi. Woohoo. Abi bu da iyi, bu da iyi. Süper arkadaşlar, tamam. Hadi bakalım tekrar açıyoruz arkadaşlar. Umarım abi tekrardan aynısı gelir. Tekrar aynısı gelsin. Haydi arkadaşlar olamaz ya. Bu çok kötü, bu çok kötü abi. Bu çok kötü. Gerçekten çok kötü. Hadi abi, hadi abi. 5 tane kaldı, hadi lütfen. Abi yalvarıyorum ya. Bu aynısından geliyor sürekli. Gelmesin şundan. Ne geliyor? Kedi mi geliyor? Evet, kraliyet kedisi geliyor. Aa, Jester geldi. Jester geldi. Jester efsane. Bakayım. Uf, yine arkadaşlar kral kedi geldi. Ya olamaz arkadaşlar, olamaz ya. Abi hayır, hadi son bir kutu, son bir kutu. Son yumurta, son yumurta. Abi gene aynısı. Ya bak üst üste çıkıyor şunlardan. Neyse ben bunları bir geliştireyim bari arkadaşlar. Üst üste çıkmışken bari geliştireyim. Bakın tam 5 tane çıktı bundan. Neyse şimdi arkadaşlar son kutuyu da açtık. Bakalım başka ne yapabiliriz? Uf, Jester 50 tane veriyor arkadaşlar. Royal Panda'yı çıkartalım o zaman. Dur hatta Royal Panda'yı çıkartıp arkadaşlar Jester'ı koyacağım. Tamamdır. Şimdi bunları arkadaşlar evolve yapacağım. Bakalım bunlar evolve olunca ne oluyor? Oo, shiny oluyor ama shiny de o kadar iyi değilmiş arkadaşlar. 30 zıplama veriyor. Yani o kadar da iyi değil. Abi şundan çıksa var ya mükemmel olurdu. Neyse şimdi 1 milyona zıplamaya deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım zıplayabilecek miyim abi? Hadi bakalım arkadaşlar, 1 milyona zıplarsam abi rahatça ölebilirim. Hadi bakalım zıplıyoruz ve woohoo! İşte bu ve 1 milyon.
Evet, 1 milyon 70 bin zıpladık arkadaşlar. Evet, 1 milyon 70 bin. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Süper. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugünkü videoda arkadaşlar zıplama simülasyonu, zıplama şeyi oynadık. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda giden video var. Kanala abone olun, video like atın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bunları yapın. Sizi çok seviyoruz Ferited ailesi. Hadi bakalım bunları yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.